Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar eski videolarımı izliyorumun ilk bölümüne karşınızdayım. Bu 3-4 kişinin isteği üzerine yapıyorum bu videoyu. 4-5 kişi de olabilir, bilmiyorum. İlk videomla son videomu karşılaştıracağım, hemen başlayalım. İlk videom bedava Minecraft P 0.14.0 nasıl indirilir?
Arkadaşlar, ben Tamer. Bugün sizlere Minecraft'ı Android telefon ve tabletlerinde nasıl indireceğinizi göstereceğim. Dilerseniz başlayalım.
Arkadaşlar böyle nasıl diyeyim Allah. Efekt mefekt müzik falan hiçbir şey yok, normal sade video. İkinciye bakalım.
Ben Tamer. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta bir parkur haritası buldum.
Burada aynı, hatta bunda ses kayması var arkadaşlar.
Onu oynayacağız.
Bakın. Sesim gelmiyor.
İzlemenizi tavsiye ederim.
Sesini çok açmayacağım çünkü gürültü yapıyor. Gördüğünüz gibi ses yok arkadaşlar. Burada ses kayması oluyor, ses gelmiyor. Ve son videolarımıza bakalım hemen. Şöyle. Son videolarda gördüğünüz üzere 50 abone olduk. Bu yüzden hepinize teşekkür ederim. 52 kişilik var, 52 abonemiz oldu.
Evet çocuk.
Arkadaşlar artık animasyonlu mesela böyle Monster School gibi şeyler atmaya başlıyorum. Efekt koyuluyor.
Evet çocuklar, dersimiz iksir. Evet.
Mesela malca kaçı der. Mesela efekt geliyor artık. Müzik videolara müzik ekleniyor. Şöyle başlara şeyler falan koyuluyor. Mesela top 10 falan öyle şeyler yapıyorum. Son videolarla ilk videolara bakarsak bayağı bir gelişme var.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been From town to town.
Arkadaşlar, gördüğünüz üzere kalitesi çok düşük ama ben bunu yükselteceğim. Ya bu arada ilk videomla son videomun kalitesini karşılaştıracağım. Şöyle ilk videomun kalitesi.
Arkadaşlar, ben Tamer. Bugün sizlere Minecraft'ı Android telefon ve tabletlerinde nasıl indireceğinizi göstereceğim.
Gördüğünüz gibi 360 ilk videomun kalitesi.
Dilerseniz başlayalım. İlk önce
Gidip bir de bir tane oyun videomuza falan bakalım. Mesela şuna bakalım arkadaşlar, son videolardan biri. Haydi. 16 görüntülenme, 2 like, bu çok kötü bizim için. Ama olsun. Kalitesine 1440 yani Full HD mi öyle bir şey oluyor işte. 1440.
Every time that I sleep, I wanna run away.
Oyun
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Clash Royale oynuyorum.
yükselmiş, hemen ona bakalım. Gördüğünüz gibi son videom. Son videolarımdan biri. Bu 360p çünkü arkadaşlar. Şöyle baştan başlatayım. Haydi. Niye yavaşladı bu ya? Hadi.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is
Bu videonun tamamını izlemeyeceğim arkadaşlar. Siz izlersiniz. Evet arkadaşlar. Bu bölümde eski videolarımla ilk videolarım, pardon, eski videolarım ve son videolarımı izledim, karşılaştırdım. Umarım büyük bir gelişme olduğunu siz de anlamışsınızdır. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.